Merhabalar, Koru Sağlık Gündemi programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz astım hastalığı tanı ve tedavisi. Konuğumuz Koru Sincan Hastanemizden göğüs hastalıkları uzmanı, uzman doktor Zenfira ALASGAROVA. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyi, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocam öncelikle astım nasıl bir hastalıktır ve belirtileri nelerdir?
Astım, hava yollarının duvarında, e, hava yollarının daralmayla seyreden ve duvarında enflamasyon dediğimiz iltihapla e, e, izlenen e, kronik bir hastalıktır. Bu e, astım zaman zaman e, sessiz kalır, zaman zaman kendini belli eder. Yani dalgalı seyir gösterir. Her zaman sabit bir e, şiddeti yoktur. E, değişkenlik gösterir. E, astımda hava yollarımızın daralması sonucu ortaya nasıl bir belirti çıkar? Genellikle hastalarımız nefes darlığı, öksürük, balgam, göğüste ağrı, hırıltılı, hışıltılı solunum şikayetleriyle başvurur. Peki bu şikayetlerin karakterleri nasıldır? Nefes darlığı genellikle gün içerisinde çok değişkenlik gösterir. Mesela özellikle hastalarımız gece, akşama doğru ya da sabaha karşı nefes darlığı ataklar şeklinde tarif eder. Genellikle bu nefes darlığı atakları istirahat halinde gözlenir. Birçok hastamızın efor dispnesi de gelişir. Yani eforla gelişen nefes darlığı da olur. Öksürük yakınması ana semptomdur. Birçok hasta nefes darlığı tarif etmeyebilir ama öksürük hemen hemen çok büyük yüzdesinde bekleriz. Öksürük çoğunlukla geceleri sabaha karşı uykudan uyandıran, ataklar halinde böyle bir başladı mı iki üç dakika devam eden e, şekilde e, kendini gösterir. E, öksürük e, çoğunlukla tetikleyicilerle ortaya çıkar ve e, dediğim gibi gece saatlerinde sabaha karşı daha çok görürüz. E, balgam tarif eder. Balgamı çoğunlukla hastalarımız çıkaramadığını belirtir bize. E, göğsündeki ağrı da e, muhtemelen bu duvardaki iltihaba bağlı. Hastalar bunu baskı tarzında, göğsünde bir ağır bir şey oturmuş gibi hissediyorum der. E, hırıltılı hışıltılı solunum nedir? E, bu nefes alıp verirken e, solunum seslerinde böyle ıslık sesi gibi, hastalarımız çoğu zaman kedi mırlaması, kuş gibi ötme diye tarif eder bu yakınmasını. E, bu şikayetlerle seyreder.
Hocam e, peki astım ne sıklıkla görülmektedir?
Hı hı. Astımın görülmesi Onu belirliyoruz ve bir ilaç sıkıyoruz. Hava yolu, bronkodilatör dediğimiz hava yolu genişletici ilaç. Bu ilaç sonrasında ikinci bir test yapıyoruz on beş dakika bekledikten sonra etki etmesini.
E, İkinci testte belli bir yüzdede açılma, belli bir mililitrede açılma olduğunda bizim için tanı koydurucu. Her zaman tanı koydurucu oluyor mu? Değil. yüzde altmış, yüzde yetmiş tanı koydurucu. E, klinik de çok önemli tabii bu hastalarda. Bazı hastalarımız geliyor direkt atakla, muayenesinde atağı var ama solunum testinde o kadar e, o anını yakalayamamış olabiliriz. İlacı sıktığımızda o, o zaman yeteri kadar çekememiş olabilir efektif. E, bu durumda da e, ipuçları, klinik e, bulguların karakterine göre e, tanı koyuyoruz. İpuçları nelerdir? Kanda özellikle eozinofil dediğimiz alerji hücreleri dört yüzün üzerinde da, diyelim ki daha da astma spesifik olur. Bize yön gösterir. Bir de alerji antikoru bakılabilir. Bazen alerji testi yapıyoruz. Çok alerjik rinit vesaire tarif eden hastalarımızda. E, bu hastaların özellikle belirtiler arasında saymayı unuttum. E, koku duman hassasiyeti olur. Yani müthiş düzeyde e, parfüm, çamaşır suyu kokusu çok daraltır hastaları. Duman öksürtür, daraltır. Hı hı. Alerjik rinit çoğunlukla yüzde yetmişinde eşlik eder. E, Bunları da benim için yön gösterici. Anamnez sırasında aldığım bilgilerde. Bu şekilde.
Hocam peki astım atağı nedir? Biraz da onu tarif edebilir misiniz bize?
Evet. Astım, e, e, astımın esas e, hastalarda korku uyandıran tarafı ataklarla seyretmesi. Yani hastalarımız atağa girebiliyor. Bu ataklar hafif, orta, ağır, çok ağır diye farklı şiddetlerde olabiliyor. E, atağı tetikleyen e, risk faktörleri vardır. E, irritanlar vardır. Stres düzeyinin artması, en sık gördüğümüz enfeksiyonlar, özellikle COVID enfeksiyonları, nadiren aşılardan sonra da biraz hafif düzeyde tetiklenmiş oluyor hastalarımız. E, tetikleyicilerle beraber semptomların şiddetinde kısa sürede alevlenme, artma olarak tarif ederiz atağı. Ve bu atağın esas tanısı tabii ağırlığından bağımlı olarak muayenesinde de çok sıkışık olduğunu gözlemleriz dinlediğimizde akciğerlerine. Ve bu atağın çok özgül bir tedavisi vardır. Ancak her hasta anlayamayabiliyor atakta olduğunu. Bana başvurduğunda hafif, özellikle erkeklerin duyarlılığı çok düşüktür. Hafif düzeyde nefesim daralıyor der.
Hı hı.
E, muayene dersiniz ataktadır yani ya da hafif bir öksürükle gelir. E, bazen onu anlayamayabilir hastalarımız. E, bu atak sırasında hastalarımızın e, yani ufak bir semptom bile olsa önemsemesi ve mutlaka acil servise veyahut acil bir durum yoksa e, göğüs hastalıkları polikliniğine başvurması gerekir.
Hı hı. Peki hocam, tabii en çok merak edilen bu konuyla ilgili astım tedavi edilebilir mi?
Hı hı. Evet, bu hastalarımızı çok, çok korkutuyor. Kronik bir hastalık. E, ya da çok önemsemiyorlar. E, çünkü astım çok hızlı yanıt veren, e, çok güzel kontrol altına alınabilen, oldukça masum, yani hiçbir şey olmamış gibi her şeyi başa döndürebilen bir hastalık.
Hı hı.
E, aslında her, her kronik hastalık bu kadar e, sempatik olmayabiliyor. E, ve e, astım aslında hastaları korkutmamalı. Çünkü çok kolaylıkla kontrol altına alınır. Çok büyük yüzdesinde hastalarımızın, çok nadir hastalarımız zorlanırız kontrol altına almakta.
Hı hı.
Astımın beş basamak tedavisi var. Çünkü hastaların şiddeti, ihtiyaçları çok değişkenlik gösterir. Ve bu beş basamak tedaviden birinci basamaktan itibaren hastanın, bu arada hastanın basamak ihtiyacını göğüs hastalıkları uzmanının belirlemesi gerekiyor. Ve birinci basamaktan itibaren hastalarımız solunum yoluyla alınan nefes ilacı alması gerekiyor. Ve bu nefes ilacının içeriğinde kortizon olması şart. Yani bu Avrupa astımın Avrupa kılavuzları, işte Türkiye'de astım kılavuzları da bunu şiddetle öneriyor. Çünkü kortizon bizim olmazsa olmazımız. Hava yollarının duvarındaki enflamasyonu baskılamamız gerekir.
Hı hı.
Ee, ve hastaları kortizon duyunca bir böyle çekinirler ama çekinmeye hiç gerek yok.
Evet.
Oldukça güvenli ilaçlar bunlar. Kana karışmıyor, vücuda yayılmıyor. Alışkanlık, bağımlılık hiç yapmıyor. Bilinenin tam aksine.
Hı hı.
E, çünkü e, alışkanlık e, kana yayılmadığı için öyle bir vücutta bir sistemik etki çok fazla beklemiyoruz. E, artı hava yolundaki duvardaki e, enflamasyon bu ilaçla beraber düzenli kullanıldığında e, baskılandığı için hastaların zamanla ihtiyacı azalacak ve giderek basamak ineceğiz hastada.
Hem de yaşam kalitesi de artacak hastalarımızın.
Hı hı. Tabii tabii. Aynen. Yani bu hastalarda aslında kontrol dediğimizde en ana hedefimiz hastaların yaşam kalitesini artırmak. Çünkü çoğu hasta öksürüyor. Öksürmekten çoğu hasta geliyor bana, bankacı, öksürmekten konuşamıyorum veya nefes darlığı çok şiddetli oluyor.
Hele ki şu dönemde öksürmek direkt Covid'le de bağdaştırılıyor.
Çok dikkat çekici kesinlikle.
Evet.
E, ve e, hastalar ilaç şöyle oluyor bazen, hafif yakınmayla başvuruyor hasta. Tanı koyuyoruz, tedavi başlıyoruz. Hasta hiç nefes darlığı tarif etmemiş bana en başta.
Hı hı.
Sadece öksürükle gelmişti. E, ilaç sonrası birinci ay kontrolde mutlaka görüyoruz. E, hastalarımızın ta- tabiri genellikle bu oluyor. Hayatım değişti. Değişim noktası oldu hayatımda.
Hı hı.
Çünkü performansım çok yükseldi. Kendimi çok tembel, çok e, yorgun, iş görmek istemeyen bir birey olarak zannediyordum.
Hı hı.
Ancak demek ki nefesim yetmediği için hep kendimi blokluyordum. Hani kalkıp bir şey alacağım oradan.
Hı hı.
E, iki işi bir arada halletmeye çalışıyorum. Yavaş hareket ediyorum diyordu.
Hı hı. Hocam hastalarımızın takip sıklığını nasıl planlıyorsunuz?
Hı hı. <clears throat> Genel Hı hı.
Hangi aralıklarla takip etmek gerekiyor hastalarımızı?
Genellikle ilk başta tanı koyduğumuzda bazen hastalarımızın böyle bir rapor talebi oluyor. Özellikle raporlu ilaçlar e, yazdırılmadan bir dönem alındı. Artık Nisan'da herhalde e, pandemiden ötürü böyle bir yasa çıkmıştı. E, ama rapora acele etmemekte fayda var. Bir ay hasta ilacını düzenli kullanacak. Bir ay sonrasında hastayı öyle e, hani tamamen sözel olarak değil, matematiksel olarak astım kontrol testi var.
Hı hı.
Avrupa'nın da aktif bir şekilde kullandığı.
Hı hı.
Ee, Onunla kontrol etmek gerekiyor. Hasta e, orada puan alıyor. Hayat kalite puanını belirliyoruz. Puanı belli bir seviyenin üzerindeyse kontrol altında diyoruz. Aralıkta kalmışsa kısmi kontrol diyoruz, yanına ilaç ekliyoruz. Veyahut hiç kontrol edememişsek o zaman e, ilacını değiştiriyoruz. Yani acele etmemek lazım rapora.
Hı hı.
Önce bir kontrol altına alalım, değerlendirelim.
Bu bir süreç. Bu süreci gözlemlememiz gerekiyor hastadaki değişiklikleri.
Bir bir süreç. Aynen, her şey aniden olmuyor.
Hı hı.
Hastaları en çok acele ettiren şey şu oluyor. Çok dramatik yanıt oluyor nefes ilaçlarından, çok güzel yanıtlar alıyorlar. Hastalar yani müthiş bir şekilde dönüyorlar bana ama bu hemen hastaları rehavet hissine kaptırıyor. Zaten ben iyileştim, hemen bırakıyor. Bu çok klasiktir. Çoğu hasta birinci ay gelmez kontrole.
Hı hı.
üç ay sonra tekrar atakla gelir bana. Birinci ayda çünkü hemen yanıt almıştır. Bir haftada iki haftada ilacını kesmiştir.
Hı hı.
üç ay sonra çok sıkışık vaziyette geliyor. Bu çok klasik bir tablo.
Hı hı. Evet. Peki hocam, astım tedavisinde nelere dikkat etmemiz gerekir?
<clears throat> Astımda yani tek başına nefes ilacı kullanmakla astım tedavisi olmaz. Mutlaka e, hastaya e, öncelikle nefes ilacının kullanımının doğru olması gerekiyor. Hastaya mutlaka inhaler ilaç başladıysak onun tekniğini muhakkak anlatmamız gerekir. E, yani bunu e, uygulam ben mutlaka uygulamalı gösteririm. Eminim bütün göğüs hastalıkları uzmanları vakit yettiğince, fırsat bulduğunca göstermeye çalışıyor.
Hı hı.
E, sözel, uygulamalı ve yazılı bir şekilde hastaya tarif edilmeli ve hastanın eline verilmeli. Ben broşür veririm, mutlaka üstüne de yazarım.
Hı hı.
Kontrol tarihini bir daha yazarım. Hastalarımız e, çünkü çok karıştırıyor, kafaları karışıyor. E, ve e, teknik yanlış olursa ne olur? Akciğere ulaşamaz ilaç ve hiçbir şekilde fayda göremeyiz yani.
Hı hı.
O yüzden öncelikle teknik olarak e, o beş basamağın hepsini uygun bir şekilde uygulanması gerekiyor. Ben, ben hani kendi çapımda şöyle bir uygulama da yapıyorum. Hastalarımızın telefonuna bir uygulama vasıtasıyla mesaj gönderiyorum. İlacın video linkini de ekliyorum.
Hı hı.
E, kafaları karıştığında açıp izlesinler ve bana hemen ulaşabilir olsunlar. En ufak bir soru işaretlerinde, yan etkilerinde bana mesajla dönebiliyor olsunlar e, diye.
Hı hı.
Buna şu an fırsatım olduğu için yapıyorum.
Peki hocam, sizin hastalarımıza söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Hı hı. Evet. <clears throat> Tabii. Var, var.
Son olarak bir toparlayacak olursak.
Tabii. Şöyle, e, e, bunu da eklemek isterim. Özellikle e, dikkat edilmesi gereken nokta olarak e, eğitim çok önemli. Hastaya tanı koyduğumuz anda mutlaka küçük çaplı bir eğitim vermemiz gerekiyor. Yani inhaler kullanım eğitiminden de başka. Çünkü hastalarımız ne kadar kendilerini güzel yönetirlerse o kadar çok doktora başvuru sayısı azalır. Benim ana hedefim doktor başvurularının sayısını azaltmak.
Hı hı.
Ben o zaman başarılı bir e, astımı yöneten doktor olurum.
Hı hı.
E, hastaya eğitim vereceksiniz. Nasıl kendini e, kurtaracak? Çünkü astım tedavisi bahsettiğimiz gibi ataklarla seyreden bir hastalık ve astımda şöyle oluyor, zaman zaman küçük alevlenmeler oluyor gün içerisinde.
Hı hı.
O yüzden astım tedavisi ikiye bölünür aslında.
Hı hı.
İdame tedavi ve kurtarıcı tedavi olarak. Kurtarıcı tedavi olarak hastalara eskiden Ventolin verilirdi. Artık yeni kılavuzlar çok önermiyor Ventolini çünkü içerisinde kortizon yok.
Hı hı.
Hastalarımız sıkıştığı sırada yine de kendi ilaçlarını alması için idame tedavi başlarken hızlı başlangıçlı bir ilaç başlarsak aynı ilacı sıkışınca da kullanabilir hastalar. Böylece uyum çok artıyor hastalarda.
Hı hı.
Tek bir ilaç kullanıyor.
Hı hı.
Sıkıştığı sırada o hengamede şunun peşine düşmüyor. Bu benim sıkışma ilacımdı, bu benim idame ilacımdı, ayırayım onu kullanayım demiyor. Tek bir ilaç hem düzenli kullanıyor hem sıkışınca kullanıyor.
Hı hı.
Ve yapılan çalışmalarda, çok büyük çaplı çalışmalar bunlar. Sıkışınca yine kendi ilacını, kortizonlu ilacını kullanan hastaların hastaneye başvuru sayısı, yoğun bakıma yatış sayısı, hatta ölüm oranında ciddi oranda azalma görüldüğü için artık tek başına Ventolin önerilmiyor tedavide.
Ee, çok özür dilerim. Şunu da eklemeyi unuttum ben. Ee, bir de hastaların e, korunması çok önemli. Ee, bahsettiğim gibi irritanlar, alerjenler, bunlar hastaları e, tetikliyor ve dönem dönem e, alevlenmesini sağlıyor. Bu durumda ne yapacağız? Korunması çok önemli. Öncelikle hasta kendini dinleyecek. Ne kokusu onu rahatsız ediyorsa ondan uzak duracak. Mesela o parfümü kullan.
Tabii bu süreçte hastanın kendi çabası da çok önemli.
Tabii tabii.
Söylediğiniz gibi hasta katılımı da önemli.
Ama her hasta kendini doğru, ya biz işbirliğine giriyoruz hastayla işte tanı koyduğumuzda en sıkı işbirliğinde olmamız gereken hastalık grubu aslına bakarsanız. Çünkü çok değişkenlik gösteriyor. Ve dediğim gibi hastaların bana ulaşması, kendimi çok güvende hissediyorum hasta açısından da. Rahatlıkla bana ulaşıp en ufak bir yan etkiyi aktarabiliyor. En ufak bir rayından çıkan bir durum olduğunda iletişim kurabiliyoruz.
Hı hı.
Gelmesini gerektiren bir durum olduğunda hastaneye davet ediyorum.
Hı hı.
Çok acil bir durum varsa acil servise yönlendiriyorum gibi. Şimdi bu korumayı da bir yandan nasıl belirleyeceğiz? Hasta kendini dinleyecek. Bu da çok önemli. Ama alerji testi yapılması gerekir bu hastalara. Astım tanısı koyduğumuz hastalara algoritmik olarak mutlaka alerji testi yapılması önerilir.
Hı hı.
Bunların içerisinde altın standardı deri prik testi. Avrupa'da da hani kandan çok pahalı büyük geniş paneller var ama onların duyarlılığı biraz daha düşük.
Hı hı.
Prik testi daha ucuz. Çoğu özel sigorta karşılıyor ve e, hastalarımızda o alerjenleri, özellikle solunumsal alerjenleri tespit edip onlardan kaçındığı sürece, mesela diyelim kedisi var evde veyahut da çok basit bir adım hayat kalitesini o kadar değiştirir ki.
Hı hı.
Mesela yün yastık yorganı kullanan çok fazla hastamız var. Yün kazak giyen çok hastamız var.
Hı hı.
Koyun yünü alerjisi çıkıyor ve biz ilacı ondan uzaklaştırdığımız sürece o kadar kolay kontrol altına alıyoruz ki öbür türlü beş basamak astım tedavisini istediğiniz kadar basamakları yükseltelim. Hasta yanıt alam- hastadan yanıt alamıyoruz.
Öncelikle sorunu tespit etmemiz gerekiyor tabii ki.
Aynen, sorunu tespit edip korunacak, eğitimli bir hasta olacak, kendini çok güzel yönetmesini bilecek, sıkıştığında kendini nasıl yönetmesi gerektiğini bilecek ama buna rağmen tabii o sıkıştığı anda her ataktan hasta kendini çıkaramaz. E, o durumda doktora ulaşabilir olması çok değerli bir şey. Özellikle astım hastaları için ayrı bir değer arz ediyor. Çünkü her farklı e, bir doktora başvurduğunda farklı bir tedavi protokolü uygulanıyor. İster istemez herkesin tecrübesi farklıdır ve hastanın dengesi bozuluyor. O nedenle sabit bir doktorda takip edilmesi mümkünse, tabii teknik olarak mümkünse çok değerlidir.
Hı hı. Hocam katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Çok faydalı bir yayın oldu hepimiz için.
Ne demek? Hı hı.
Bu hafta astım hastalığı tanısı ve tedavisi hakkında merak edilenleri yanıtladık. Koru Sincan Hastanemizden Zenfira hocamız bizimleydi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.